Ben sıradan bir çocuk olabilirdim. Eğer hayat beni sokakların karanlığına sürüklemeseydi. İşçi sınıfı bir evde büyüdüm. Kalabalık bir aileydik. Ben en küçük çocuktum. İlk yıllarımda evimiz gürültülü ama sıcak bir yerdi. Annem yemek yapar, babam işten yorgun düşmüş halde eve dönerdi. Akşam soframızda her zaman bir telaş, bir kavga, bir gülüş vardı. Çocuk aklımla o zamanlar dünyanın bu kadar karanlık olabileceğini bilmiyordum. Ama içimdeki huzursuzluk küçüklükten belliydi. Derslere hiç ilgim yoktu. Defterlerim boş, ödevlerim yapılmamış olurdu. Öğretmenlerimin gözlerindeki hayal kırıklığını hatırlıyorum. Sürekli azar işitirdim. Yaramazlık yapar, kavgaların içine girer, mahalledeki çocukları kızdırırdım. Kimse bunun ileride hayatımı darmadağın edecek bir yolculuğun başlangıcı olduğunu tahmin edemezdi. Yaşım büyüdükçe sokak beni içine çekmeye başladı. Önce basit şeylerle, ufak şakalar, kavgalarda kabadayılık, sınıfta çocukların yemek paralarını almak, o an bana güç veriyordu. Küçük bir kral gibi hissediyordum. Ama bu his bir zehir gibiydi. Her doz yetmez, daha fazlasını isterdin. Bir süre sonra bu da yetmedi. Dükkanlardan hırsızlık yapmaya başladım. Avuçlarımın içinde kalemler, sakızlar, küçük oyuncaklar olurdu. O heyecan, yakalanma korkusu, kalbimin deli gibi atması, işte o adrenalin beni bağımlı hale getirdi. on üç yaşıma geldiğimde elimde bıçakla insanları tehdit ediyordum. Bir gün sırf telefonunu almak için birini bıçakladım. Çığlıklarını, gözlerindeki korkuyu hatırlıyorum ama yaptığım şeyin ağırlığını o an anlayamadım. İçimde bir yer hala çocuktu. Ama o çocuk yavaş yavaş ölüyordu. Ablam her şeyi gördü, çığlık çığlığa koştu. Polis geldi, beni tutukladı. Üzerimde esrar bulundu. Bıçağı çoktan atmıştım. Küçük bir ceza aldım. Birkaç ayımı dosyaların, ifadelerin arasında geçirdim. Ama en kötüsü şu oldu. İşin tadını almıştım. O dokunulmazlık hissi damarlarıma işlemişti. Üç farklı liseden atıldım. Artık kayıp çocuk olarak biliniyordum. Mahalledeki büyüklerle takılmaya başladım. Onlar bana rol modeldi. Önce esrar, sonra crack satmaya başladım. Sokakların kuralı buydu. Ya av olurdun ya avcı. Ben avcı olmayı seçtim. Eve günlerce uğramaz oldum. Annem içkiye sığınıyordu. Babam çaresizlikten sessizleşmişti. Bizim ev artık bir yuva değil, sessiz bir mezarlık gibiydi.
O mezarlıkta yaşayan hayaletlerden biri bendim. Ama bütün bu kaosun ortasında bir tek kişi vardı yanımda. Murat. Onu anaokuldan beri tanıyordum. O benim kardeşim gibiydi. Kan bağımız yoktu ama ruhlarımız birbirine bağlıydı. Ne olursa olsun yanımdaydı. Bana inanıyordu. Belki de tek inanan oydu. Bir gün Murat yanıma geldi. Yüzü morluk içindeydi. Gözünün altı şişmiş, dudakları patlamıştı. O hali içimi parçaladı. Beni görünce sadece bir cümle kurdu. Volkan beni sokakta yakaladı. Paramı aldı, beni de dövdü. O an beynimden aşağı kaynar sular indi. Murat'a vurmak, bana vurmak gibiydi. Çocukluk arkadaşım, kardeşim gözlerimin önünde aşağılanmıştı. Bunu böyle bırakamayız dedim. Sesim titriyordu ama öfkem büyüktü. Telefonu çıkarıp Serkan'ı aradım. O bizden büyüktü. Mahallede abilik yapardı. Bize yol gösterirdi. Karanlık işlerin içinde olan ama her zaman saygı gören biriydi. Gel dedim. Geldiğinde Volkan'ın yaptığını anlattım. Hepimiz öfkeliydik. O öfke bizi körleştirdi. Gece arabaya atladık. Motorun uğultusu kalbimin atışıyla birleşiyordu. Parkın köşesinde, karanlıkta Volkan'ı gördük. Yanında tanımadığım biri vardı. Arabayı durdurduk. Göz göze geldik. İçimde hem korku hem de tarifi olmayan bir güç vardı. Kapıyı açtık. Hepimiz bıçaklıydık. Yanındaki adam korkudan kaçtı. Biz Volkan'a yöneldik. İlk darbeyi Serkan vurdu. Sonra Murat, sonra da ben. Her darbe daha derine gidiyordu. Bıçak etten kemiğe sürtündüğünde çıkan o ses hala kulaklarımda çınlar. Son darbede bıçağım kemiğe çarptı. O an içimde garip bir şey oldu. Hem korktum hem de garip bir şekilde güç hissettim. Sanki bütün hayatım boyunca kontrol edemediğim her şey o bıçağın ucunda kontrolüm altına girmişti. Arabaya atladık, kaçtık. O gece uyumadım. Elimde kanın yapışkanlığını, kulaklarımda Volkan'ın bağırışlarını hissediyordum. Ertesi gün haberlerdeydi. Genç adam bıçaklı saldırıda ağır yaralandı. Mahallede herkes konuşuyordu, biz susuyorduk. Ama Murat dayanamadı, içinde tutamadı. Arkadaşlarına anlattı, ima etti. Biz yaptık demedi ama sözlerinden anlayan anladı. Dedikodu ateş gibi yayıldı. Karşı tarafta duydu. Artık ok yaydan çıkmıştı.
İki hafta geçti. Mahalle artık sessiz değildi. Her an bir kavga çıkacak gibiydi. Serkan daha çok sinirleniyor, daha fazla plan yapıyordu. Bense geceleri kabuslar görüyordum. Murat'la göz göze geldiğimizde artık o eski güven yoktu. Onun gözlerinde bir korku, benimkilerde bir pişmanlık vardı. Ve o gece her şey değişti. Bir gece eve gitmek istemedim. Annem yine sarhoştu, kavga çıkarıyordu. Babam çaresizlikle köşesine çekilmişti. O ev nefes alamadığım bir kafes gibiydi. Çaresizce Murat'a ulaşmaya çalıştım. Telefonunu açmadı. Mesaj attım. Geliyorum. Gece ikide Murat'ın evine vardım. Kapıyı ablası açtı. Gözleri kıpkırmızı, yüzü şişmişti. Histerik şekilde ağlıyordu. Kalbim sıkıştı. Ne oldu? Dedim, sesim zar zor çıktı. Bana baktı, dudakları titriyordu ve o cümleyi söyledi. Murat öldü. O an dizlerimden güç gitti. Ruhumdan bir çığlık koptu, yere yığıldım. Hayatımda hiç böyle ağlamamıştım. İçimdeki her şey paramparça oldu. Anladım ki biz intikam aldığımızı sanırken aslında en değerlimi kaybetmiştim. Murat benim kardeşimdi ve artık yoktu. Murat'ın ölümü Serkan'ı da deliye çevirdi.
Karşı tarafla bitmeyen kavgaların içine daldı.
Kan, kin, intikam, sarmal bitmedi. Sonunda başka bir olaydan, cinayet suçundan otuz iki yıl hapis yedi. Daha on dokuz yaşındaydı. Gençliğini, hayatını demir parmaklıkların arkasında çürütecekti. Volkan ise komadan çıktı. Yaşıyor ama yarım bir hayatla. Ömür boyu kolostomi torbası ve sıvı diyetle yaşamaya mahkum. Bedeli ağırdı ama o hala nefes alıyordu. Bense hala yaşıyorum ama içimde kocaman bir boşlukla. Her gece Murat rüyalarıma giriyor. Onun ölümünde payım olduğunu biliyorum. Ailesine asla gerçeği söyleyemedim. Söylesem beni öldürürlerdi. Ama asıl cezayı zaten ben kendime verdim. On yıl geçti. Başka bir şehirdeyim. Eşim ve çocuklarım var. Onlar benim geçmişimi bilmiyor. Güzel bir hayat kurmaya çalışıyorum ama ben her sabah aynaya baktığımda aynı soruyu soruyorum. Bir intikam, en yakın dostunu kaybetmeye değer miydi? Cevabını biliyorum ve o cevap her gün biraz daha içimi öldürüyor.